Arkadaşlar selamun aleyküm. Bakın şimdi akşam hayvanlarımızın bakımlarını yapıyoruz. Sularını, yemlerini yeniledik. Bayağı bir acıkmışlar. Bugün dedim ki hazır şöyle yukarıdayım. Bıldırcınlarımızı soran arkadaşlarımız da var. Arkadaşlar bıldırcınlarda satışım yok. Burada bir 10-15 tane dişi varsa bunların yumurtasını yemelik böyle komşularımıza, çevreye vereceğim. Hani zaten hediye geldi bunlar biliyorsunuz. Dışarıya herhangi bir paylaşım yapmayı düşünmüyorum. Şimdi ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Şimdi arkadaşlar birazcık ligorun yumurtası siparişlerimiz vardı. Onları ayarladım. İşte civcivlerimize baktık. Annem de bugün yanımda. Dün yoktu, dün tektik. Bugün burada yardım ediyor. Şimdi köy tavuklarını falan da göstereceğim. Anam sen ne yapıyorsun? Ha bu civciv bir tık halsiz gibi. Aha. Ha, bu Hakan kardeşime gidecek civcivlerden. Hakan'a daha önce çok civciv gönderdik. Devamlı civciv alıyor. Bu sene de yine tekrar aldı. Pazartesi inşallah göndereceğim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Buradaki Isabel Ligorinleri muhtemelen Silver Brakel civcivlerle takas yapacağım. Çalıştığım yerde bir abi var. O istiyordu Brakel Ligorin. Ama şöyle söyleyeyim. Makinamızda Ligorin yumurtası var. Hatta şimdi bugün bile Ligorin yumurtası geldi. Ha bu biraz keyifsiz duruyor. Bu inşallah bir şey olmaz. Gerçi iyi gibi de. Bugün bile yeniden Isabel Ligorin yumurtası geldi. Tekrar tekrar çıkaracağız. Silver Viandotları çık. Aha buradan niye su damlıyor? Suluğu mu devirdiniz? Bak şimdi. Bak şimdi şu işe. Yo. Allah Allah, elime su damladı. Neyse iyi. Su devrilmesin de. Ha bakın arkadaşlar, o buradan su damlıyor. Anlamadım. <laughs> Yani yukarıda bir şey de yok. Bakın burası ıslandı. Ben şuna bir bakayım da öyle devam edeyim. Neyse arkadaşlar, suluktan az bir şey damlamış, o damlıyormuş. Şimdi fark ettik. Şimdi burada yine keller ve köyler. Köyler bitti arkadaşlar. Sadece kel kaldı. Yine Hakan'a bir 20 tane köy göndereceğim buradan. Kalanları Makbule ablaya ayıracağız. Ona biraz büyüteceğiz. Misafirimiz olacaklar. Kellerden var ama çok da bir şey kalmadı gibi. Bunlar da birkaç güne biter diye tahmin ediyorum. Bakın keyifleri çok güzel. Maşallah zıpır zıpırlar. Anne öğlen kalan oldu mu hiç bunlarda?
Olmadı.
Daha hiç kayıp vermedik çok şükür. Bakın çok güzel renkler var. Şunların renklerine bakar mısınız arkadaşlar? Ha, bir tane de burada var aynı renk tonu. Yani böyle çikolata rengi. Hadi bakayım. Yemleri var. Suları da otomatik burada. Bakın şurada su var yani. Buna geliyor su. Çok iyi olmasa da suluk malzemelerini bugün Perşembe sabahı sipariş ettim ama bakalım ne zaman gelecek.
Perşembe. Cuma'ya işte gelseydi hafta sonu yasakta yapardık ama neyse artık bakalım. Bakın burada yine keyifler güzel. Ha buraya bir tane cüce koşin karışmış. <laughs> Black Motlet yoktu aslında burada. Hatta iki tane mi var? Yok, bir taneymiş. Barbular büyüyor. Yine burada porselenler. Neyse bunları kapatalım. Bunları kapatalım. Bizim alttaki canavarlara gelelim. Evet, şunu azıcık çek anne. Arkadaşlar bakın. Ligorinleri burada tenhada tenhada büyütüyoruz. Maşallah kocaman oldular. Artık ısıtıcılarını 24'lere falan çektim. Bakın lamba yanmıyor pek. Lan sen niye burada ufacık kaldın? Gel. Gel bakayım gel. Bunu yukarı alalım. Bu burada ezilir. Bunu şuraya alalım. Ha, bunların yanına alalım. O birazcık orada ufak kalmış. İlk defa gördüm ben onu. Öyle var mı anne başka ufak kalan?
İki taneydi onlar herhalde.
Ha bir de gümüş ligorini var şurada bir tane.
Ha.
Onu da alsak aslında çok iyi olur. Da şimdi oradan da arkamda da soba yanıyor, yaklaşamıyorum. Baksanıza arkadaşlar burada da soba yanıyor. Şuradan bakayım o ufağı da alabilirsek güzel olur. Ya bak bu iyi de şu ya da yok, onlar iyiymiş ya. Onlar o kadar ufak değil. Onlar büyür. Bakın maşallah. Bakalım.
Aa, bak şuradaki.
Aynen de.
Kenarda.
Neyse dursun ya. Çok kalabalık değiller. Sıkıntı olmaz. Hadi şimdi gidelim. Patronu soranlar var. Patron ve haremini. Bir bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Kümeslerde durumları iyi çok şükür. Sıkıntı yok. Bugün yani gelse gel. Aha. Horozları eşlemeye çalışıyor ama horozları attık, yumurta yok. Yapıyorlardı bir tane iki tane ama horozları katınca yumurta işi iptal. Şimdi biraz stres yaptılar herhalde. Horozlar çok uğraşıyor. Şöyle gidelim. Şimdi normalde burada lamba yoktu da patronu fark ettim ki bayağı adam beri göstermedik. Bakın hey hey adamım benim. Kocaman oldu arkadaşlar. Kız. Cemani. Bakın arkadaşlar hayvanlarımızın keyifleri güzel. Günlük 6 ile 10 arası yumurta yapıyorlar. Aha size yem. Yemlerini de böyle tepsiye atıyorum. Pek de acıkmamışlar. Normalde bunlar fena dalardı yeme. Bakın buradan sadece bir tane tavuğu götürdüm. O da Denizli horozuyla takasladık. Denizli de dışarıda duruyor. Daha onu getiremedim. Ona <laughs> bir gündüz vakti ayarlayıp getireceğim. Burada beyaz ligorinler. Bunlar da yine her gün 2-3. Değil mi anne?
Bunlar hep üç yapıyor.
Genelde 3 bunlar da. Bak şöyle bunları da göstermiş olayım.
Bunlar üçte üç yapıyor herhalde.
3'te 3. Aha dumanın kuyruğuna basıyordum az daha. Şöyle biraz daha göstereyim madem. Bakın Vorwerk'e benzeyen tavuğumuz.
Burada keyifleri güzel. Yumurtayı şu en dibe yapıyorlar arkadaşlar, arkaya. Oradan ben günde bir defa giriyorum. Annem de burada yakındakileri alıyor. Böyle patron reis cariyeleriyle mutlu. Değil mi oğlum? Gel bakayım gel. Patron. Gel oğlum gel. Ne oldu lan? Vay vay vay. Patron bizden kaçar olmuş arkadaşlar. Şöyle bir de kapak fotoğrafı alayım diye baktım. Allah'ım. Duruşun yeter reis. <laughs> Burada Karayel burada. O da hayatına devam ediyor. Bakın su içiyor. Reisin keyfi güzel. Eşliyor da. Artık yumurtalarını yani makinede yer olsa koyacağım. Gerçi bir 5-10 tane koyduk herhalde. Tam emin değilim. Makine bu aralar full. Devamlı yumurta var arkadaşlar. Bunlar köy yumurtalarımız bakın. Bunları yemelik olarak, isteyene kuluçkalık olarak da yani çevreden vereceğim ama gönderim yapmaya değmez. Yani bunun kuluçkalıkta bile en fazla olsun 1,5-2 lira. Yani gönderim falan derken zor iş. Bu da Splash Viandot'un çift sarılı yumurtası bugün. Böyle arada bir çift sarılı yapıyor. Bunlar 40 tane Ligorin yumurtamız. Yarın sabah teslim edeceğim. Böyle arkadaşlar bir koşturmanın içine girdik. Bakalım ne olacak. Bunlar çok cana yakın. Bakın. Gel. Gel oğlum gel. Kız. Gel. Ha bu porselenler büyürse bizim takıma tam katılmalıklar. Yine şu arkadaki bilek motlet tavuk da büyüdüğü zaman bizim takıma katılacak. Ama bu horozlar fazla arkadaşlar. Bakın isteyen olursa. Oo. Bizim siyah horoz. Öbür horozu götürdük. Yani bu da siyah da arada bir tutuyor beyaza. O da muhtemelen horoz. O da horoz olursa hepsini göndeririz yani. Tavuk değilse. Ben tavuk diye bunları ikisini takım yaparım dedim ama. Ya bu siyah herkes bir şey dedi. Ben çözemiyorum. Bakın beyaz bariz bir şekilde horoz. Ve boylu da bir hayvan. Ama bu nedir ne değildir belirsiz. Beyaz çok hırçın. Çok aktif. Ama bakalım artık. Annem de burada zibritleri seviyor. Bunlar çok cana yakın gerçekten. Bakalım buradan bizim işimize yarayacak. Ha bu sensin. Yumurta yapacak mı büyüyüp? Daha çok ufak ya. Bunun yumurta yapması var ya. Hiç yoksa 3,5-4 ay. Ama nasip olursa o da olur. Çünkü öbür cüce koşunları aldığımızda da küçücüklerdi.
Büyüdüler. Şimdi yumurta yapıyorlar. Hatta porselen brahmalarla beraber yüklemelerini de yaptık. Gelin kızlar. Bunların arkadaşlar popo tıraşını yaptım. Ama ha bu siyah tavuğu bir türlü yakalayamıyorum. Kaçıyor devamlı. Diğerlerinin tıraşlarını yaptık. Bakalım inşallah güzel de bir doluluk oranıyla. Pişt. Aha bunun gözü. Bunun gözüne hemen bir uygulama yapalım. Gözü sanki bir tık kapalı gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu da beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım.